Her gelene göre değişir misiniz? Zor insanlar sizi değiştirir mi?
Hayatta. Hayatta değişmem.
Değişmez değil mi? Yani ben oldum bittim.
Evet.
Yunus Emre bunu 40 senede söylemiş. Hamdım piştim elhamdülillah demiş. Ama arkadaşımız
Yo, beni değiştirmez zaten, zorluğu çözmeye çalışırım.
peki. Zoru değiştiririm diyorsun.
<laughs> Zoru değiştiririm aynen.
Peki zor insan sizi değiştirir mi? Değiştirebilir mi?
Değiştirebilir.
Sizi değiştirebilir mi?
Değiştirebilir.
Sizi değiştirir mi? Sizi değiştirebilir mi? Zor bir insan, kavgacı bir insan, narsist bir insan sizi değiştirebilir mi?
Hocam,
Muhatap olduğunu değiştirir mi sizi?
hocam biraz göreceli değil mi bu soru? Yani şartlı
Tamam, size soruyorum. Sizi değiştirir mi diyorum. Göreceli tabii ki.
tabii ki şeylere göre fark eder hocam.
Sizi değiştirir mi? Abi konu sensin.
Yok, değiştiremem.
Beni değiştiremez mi? Mümkün değil be. İki değişmez yan yana oturmuş. Bakın şu resme bak. Her insan yanındaki kişinin boyasıyla boyanır. Mümkün değil. Buradan giden, bakın buradan giden hiçbir insan dünkü gibi olmayacak. Hatta bir saat önceki gibi olmayacak. Ben de olmayacağım. İnsanlar bedenden ibaret değil ki. Hepimiz bir enerji yayıyoruz. Hepimizde bir ruh var. Yani öyle bir...
Ya güzel şeyler tabii ki değiştirir ama oradaki o zorluklar
Hayır. Tam aksine. Bakın.
bahsettiğiniz zorluktaki insanlar hayatta beni değiştiremez.
Şöyle
Yani negatif enerjili bir insan bana negatiflik veremez. Veya işte olumsuz olan veremez.
bir şey söyleyeceğim. Kendinizi böyle sempatik, güler yüzlü hanımefendi sizin gibi birisinin yanında kendinizi mutlu hissederken kavgacı, narsist,
Kaçarım.
yani onun yanında kalırsan değişir.
Almam. Almam hayatta.
Şunu bak, şuna kabul etmenize fayda var. Taş olman lazım. Ya çiçekleri sevdiğin zaman değişiyor. Hayvanları sevdiğin zaman değişiyor. Kızdığın zaman korkuyor. Mümkün değil. Yani şöyle hani eğer sen Tapduk Emre'ysen, Mevlana'ysan, işte Gandhi'ysen, Nelson Mandela'ysan, yani arif kişiysen, bilge kişiysen sana gelen sende yeşerir, sana bir şey olmaz.
Ya olduğu gibi kabul edersen karşındakini değişmez, evet.
Ama ortalama insanlar muhataplarının agresifliğinden, alınganlığından, kızgınlığından ya da merhametinden. Peygamberimiz diyor ki bir tane adamı göre iyi bir adam kötülerle gezmeye başlamış. Kötü bir adamı göre iyilerle geziyor. Diyor ki bu iyi kötü olacak, kötü de iyi olacak. Peygamberimize dönüp soruyorlar. Nereden biliyorsun? Ve gerçekten öyle oluyor. İyilerle gezen. Şöyle bir şey düşünün. Bakın burada mesela var.